Arkadaşlar, sizce ben şimdi Osimen miyim yoksa normal Efe YouTuber mıyım? Ama bu üstümdeki Osimen forması değil, Icardi forması. Çünkü Osimen formam yoktu. Sadece Icardi formalarım var. İki tane Icardi formam var. Bak gibi harika bol abone like unutmayın. Bakın. Şimdi kanalıma giriyorsunuz, tamam mı? Orada bir tane şöyle kocaman uzun bir tane abone ol tuşu yazacak. Ona basıyorsunuz, bir daha basıyorsunuz. Orada tümü yazacak. Tüme basıyorsunuz. Tümüye basıyorsunuz. Abone olursunuz. İşte. Abone olun bir de. Videomuz kadar, görüşürüz. Şaka vaka. Şaka vaka. Videomuz kadar, görüşürüz.
Aynen anlattı.
Profil fotoğrafımı değiştireceğim şimdi.
7 tane.